Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, sizler için Aşk Mantık İntikam dizisinden daha bir kare gelmiş oldu. Esra ve Ozan'dan gelen çok güzel bir sahneni sizler için paylaşmaktayız. Bakalım bundan sonra Ozan aslında gerçeklerin ne olduğunu, Esra'nın neler yaşadığını bildikten sonra bakalım Esra'nın kalbini yeniden kazanabilecek mi? Çok zor bir durum ve bakalım bundan sonra Esra ve Ozan arasında neler yaşanacak ve dizi bölümümüzün diğer bölümleri nasıl gelecek? Sizler için şahane kareler paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Aşk Mantık İntikam yeni bir bölümle ekranlara gelecek. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Sizler için her gün yepyeni kareleri paylaşmış olacağım.